Samsunlu vatandaşlara maske takmayanları uyarıyor musunuz diye sorduk. Bakalım ne cevap vermişler.
Herkes birbirinin içtiği bardaktan içebiliyor. Yıkansa da çok dezenfekte edildiğini sanmıyorum. Ama kağıt bardaklarda bir nebze daha rahat.
Tabii ki. Ya bu bunun önüne geçebilecek mi diyorlar. Önüne nasıl ki? Kardeşim o zaman bana yakın durma diyorum. Git belanı başka yerde bul diyorum.
Aynen. Valla şu ana kadar kötü bir tepkiyle karşılaşmadım. Yani normal, insanlar duyarlı.
Mutlaka. Bazısı hiç sana ne gibi hareketlerde. Şimdi şuradan geçti bak Mecidiye'den. Adam kullanmıyor.
Valla ben tepki karşılaşmıyorum. Ben devamlı tepki gösteriyorum. Takmayanlara karşı tepki gösteriyorum. Ben yani kronik hasta olduğum için ben ilk başta bunu kendimi daha çok zararlı bir şeyle görüyorum ben kendime. Duyarlı görüyorum. Hani karşımızdaki insanların da daha bize karşı duyarlı olmasını istiyorum.
Şu ana kadar olan da oldu. Yani olmayan da oldu. Sen kendine bak diyen çok. Biz millet olarak artık bu işlere uzağız gibi geliyor bana. Yani alıştık. Bayağı zaman oldu. beş altı aydan beri sürekli bu işin içindeyiz yani.